I'm sorry if I seem uninterested or I'm not listening or I'm indifferent. Truly.
Sanayide bir günüm nasıl geçiyor? Bugün onu çekeceğim. Hadi bakalım. Çalıştığım yer ile evimin arası çok yakın. 5 dakika yürüme mesafesi. Benim çalıştığım yerde 10-20 metre ileride. Her yer kapalı zaten sabahın köründe. Şu an dükkanı açtık. Kepekleri kaldırdık. Dükkanımız böyle bir yer. İlker Otomotiv. Yedek parça, tamir, bakım, onarım, otomatik şanzıman. Her şeyi yapıyoruz. Şimdi çay demleyeceğim. Çayı demledim. Takımlarımız böyle. Burada bir güzel taş takımımız var. Bir de burada takım çantamız var. Hava hortumu zaten. Liftler. Bu da bizim Kadir. Benim.
Şu an telefon kaydına geçtim. Dışarıdaki Doblo'yu lifte aldık. Muhafazayı sökeceğiz. Araba yürümüyor. Tahmin ediyorum ki akisi kırık veya yerinden çıkık. Birazdan akisi sökeceğiz. Şu askı bilyasının olduğu yerlere bakacağız. Civataları mı yalama? Neden düşmüş? Nereye gitmiş? Ne olmuş onu öğreneceğiz. Sanayide genel olarak bir günüm böyle. Şöyle. Şu kendi arabamız Maruti. Akisi söktük bu aracın da zaten. Tam sökmüşken akis bilyasını da kontrol edeceğiz. Askı bilyasını. Akis körüğü de yırtık. Onu da değiştireceğiz. Akisin körüğünü aldık. Beş körük yırtık zaten. Diğer parçası burada. İçinde yağ falan kalmamış. Şimdi akislerimizi sadece Türker Usta yapıyor. Özel ilgi alanı.
Yerlere bırakmış hep. Tornavida
Saat şu an 10.30 falan. 2 saat sonra açız demeye başlayacağız zaten. Evet, sanayide bir günüm nasıl geçiyor diye bir video çekiyorum. Arada gelen işleri de bu kayıt içine aldım. Bilyası bozuktu, bilyayı değiştirdik. Körüğü yeniledik. Ve burada yalama olan yerler vardı. Onları da yaptık. Şimdi montaja geçeceğiz. Kabloyu topladık. Şanzıman yağını koyuyoruz. Bu tarafını komple topladık. Sadece lastik kaldı. Radyatörünü yıkattığım araba bu. Araba hararet yapıyormuş. Bu da su radyatörü, zaten kırık burası. Bunu değiştireceğiz. Klima radyatörünü temizledik, su tuttuk. Genel olarak günümüz böyle. Değil mi Kadir? Görüyorsunuz radyatörden çıkan pisliklere.
Bu da Türker Usta. Dükkanımızın göz nuru.
Selam. Buraları kırsan.
Kadir! El salla. Burada. Maruti'ye ölüm ayarı vereceğiz. Sivop ayarı yapacağız. Kadir Usta'yla. Maruti'ye de daha önce bir revizyon yapmıştık. Topları farklı. İçinde led var. Farı taktık bir de.
Çekiyor mu? Sesimi alıyor mu?
Alıyor abi.
308'in kısa farları arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sorun ya, onlara mı sadece? Mercek nerede abi? Mercek burada.
Merceği ledleri buraya yansıtarak şey yapıyorlar. Şu plakaya yansıtıyor. Şuradan direkt karşıya vurdurmuyor da şuraya yansıtıyor. Bak gel. Bak. Plakaya vuruyor önce. Karşıya öyle vuruyor. Anladın mı? Mesela direkt yansıttığı zaman böyle çatallama oluyor bak. Direkt yansıtmamış. Plakadan karşıya vurduruyor. Bak görüyor musun?
Bu da farın beyinleri.
Bunlar da açılı bak. Her biri farklı açıda. Görüyor musun? Bak ikisi böyle bakıyor. Bir tanesi karşıya bakıyor sadece. Hepsi farklı açılarda. Power ledleri ufak merceklerle güçlendirmiş.
İşlerimiz bitti.
Saat 1.30'a yaklaşıyor. Birazdan başlarım. Abi açım demeye. Martı ama. Seni ünlü edeceğim abi.
Nasılım babuş? Ayakkabılar nasıl, iyi mi, çok mu faça?
Bulabilirsin. Ah, bu mu?
207'ye far projesi yapacağız. Bu 207 baskı severlere. Cam tavan. Burada bir 308 var. Araba tekliyor. Onu çözeceğiz. Akşam olmak üzere genel olarak günümüz böyle geçiyor ya. Bazı kısımları çekemedim. Dükkanda bir yoğunluk vardı. Ama 207 faça.
Abim diyor.
Yani genel olarak sanayi bütün gün böyle ya. Akşam oldu zaten. Herkes yavaştan kapatıyor. Herkes kapatıp gidecek. Evet. Kadir'i yolcu ediyoruz. Kardeşim Allah'a emanet. Siktir git lan.